Merhaba. Merhabalar. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. O sırada saat on dört yirmi iki.
Saat.
<laughs> Ya günaydın.
Çok önemli işlerimiz var.
Çok <laughs> çok önemli işlerimiz vardı bugün. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi bugün yanımda yine Aybike var anlayacağınız üzere. Çünkü yanımda en çok Aybike oluyor. Çünkü en çok Aybike ile olmayı seviyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. İçimden bugünü de böyle bir şey yapmak geldi. Çekmek geldi.
Öyle bir içimden geldi.
Öyle bir içimden geldi. Hala buradasın ya.
<laughs> İnanamıyorum ya.
İnanamıyorum sana ya.
Hayır, seni kırmak istemiyoruz ama yani
Bilmiyoruz ama en sonunda zor kullanmak zorunda kalacağız yani. İşte bugün günlerden ne? Perşembe. Ben normalde işte gündüz evde falan çalıştım. Ev çok müsait olmadığı için dışarıda çalışmaya devam edeceğim. O yüzden bir yere gidiyoruz işte, Join Us diye bir yer var. Tunalı'da mı? Ayrancı'da, Gop'ta.
Uğur Mumcu.
Uğur Mumcu'da! Uğur Mumcu! Yer yön bilgim gerçekten harika her zamanki gibi. Kesin konuşurum orada. Her her konuşurum. Merhabalar tekrar. Saat altı falan oldu. Çok çalıştım. <laughs> Çok çalıştım. O yüzden video çekemedim. Şunu söyleyecektim esas. Şimdi bugün günlerden Perşembe. Şöyle bir şey oldu. Şimdi tekrar story falan görünce aklıma geldi. Ya dün Bilkent başladı. Yani dün bayağı insanlar yüz yüze okula gitmeye başladılar. Üniversiteye yani. Storylerini falan görünce
Hesap alabilir miyiz? Ama multinetle ödeyeceğiz. Pardon.
ben <laughs> böyle multinetle ödeyeceğimizi duydunuz mu?
Hayır.
İş yerinin bana kattığı en güzel detaylardan bir tanesi diyeceğim de o kadar güzel şey var ki. Böyle çok garip hissettim. Şu an böyle çok aşırı şey geliyor insanların okula gittiğini görmek. Bayağı mutlu da gözüküyorlar yani. Ve biraz garip hissediyorum. Birazcık buruk bir yandan. Ama ne bileyim, her şeyin belli bir zamanı var ve zamanı geçti de bir yandan. Ya bilmiyorum ama garip hissettiriyor biraz. Yani salı akşam mesela bir tane arkadaşımla konuşuyordum. Ve mesela işte yarın şöyle sabah dersim var işte yarın mesela okuldan, okuldan sonra şunu yapacağız falan filan diyorlar. Ben böyle hani ne? Ne okul, ne, nasıl bir okul mesela, nasıl yani, ne yapacaksınız falan dedim yani. Bilmiyorum ya, garip de biraz enteresan hissediyorum. Hafif buruk bir hüznüm var ama her son yeni bir başlangıçtır. O yüzden <laughs> çok da şey yapmak istemiyorum. Bilmiyorum ya.
Hesabı öde boş ver.
Hesabı ödeyeceğim. Bir de bu ara gerçekten herkes çok derbeder. Benim derbederliğimin biraz onunla da alakası olabilir. Bunu hatta dün sene de konuştuk ya. Bu videonun başlığını şey yapabilirim bu arada. Bu ara herkes derbeder. Anlamadım. Yani mesela böyle ne bileyim herkesin böyle bir flörtüyle arası bozuluyor. Millet sevgilisinden ayrılıyor. Kimisinin Allah korusun sağlık sorunu falan çıkıyor. Yani böyle bir ha, dolun, dolunay mıdır artık nedir bilmiyorum.
Dolunay dolunay. Tabii güzel şeyler de oluyor.
<laughs> Arada güzel şeyler de oluyor. Hava falan da kötü ya son günlerde. Ya böyle kiminle konuşsam bir şey yani hani. Böyle bir düşük hani. Çok aşırı yüksek insan göremiyorum bu ara. Ha, bu arada şöyle bir şey var. Yarın bir kere Kapadokya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Ama hala bir otelimiz yok.
Yarın sabah yedide yola çıkıp gitmeyi düşünüyoruz ama nereye gideceğimiz belli değil yani. Öyle. Ee, büyük ihtimalle bu videoya yarın da devam ederim. Yarın şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Hemen söyleyeyim. Yarın yolda da çekerim. Ondan sonra Kapadokya'ya vardığımızda mesela şey yaparım. Başka bir videoya geçerim falan.
Makyaj yapacak.
Sabah makyaj yapacağım. Çünkü ne yapayım? Video <laughs> çekeceğim yani. Size küpemi göstereyim bu arada. Çok iyi değil mi ya? Çok iyi. Bayılıyorum bu küpeye. Bir merhaba diyelim. Merhabalar. Biz yola çıktık. Otele bu sabah saat onda karar verdik ve karar verdik dediğim karar vermek dışında belli başlı sebeplerimiz vardı gidememekle alakalı. Onlar yeni halloldu. onda oteli ayarladık. on ikide yola çıktık. Şimdi işte bir saattir falan yoldayız. Bir de ben Kapadokya'ya hiç gitmedim hayatımda.
Ben de.
Şimdi size şey de göstereceğim. Şimdi tabii bugün cuma olduğu için, benim yine de mesaim olduğu için çalışmam gerekiyor. Bakın. Nasıl gösterebilirim? Böyle. <laughs> Götürüm kaldı. Şöyle bakabilirsiniz. Bakın burada ben ve bilgisayarım ve işim. Ama internet çekmiyor şu anda. Çünkü Aybüke'nin internetini kullanıyorum. Benim internetim yok. Böyle. Bakın şurası. Nasıl gözüküyor mu? Şurası Tuz Gölü. Bulutlara bakın. Ay ne kadar güzel gözüküyor.
Ay ay oy oy.
Gerçekte bu kadar güzel gözükmüyor, ben size söyleyeyim ha. Valla. Merhabalar. <laughs> Otele geldik. Gerçekten çok zorlu bir yolculuktu bu arada. Zaten seninle hiçbir şey yapamadık ki yolda. O çok kötüydü. Ben full bilgisayardaydım. Neyse sen de kafanı dinlemişsin. <laughs> Şimdi ben size oteli ve odayı falan filan diğer vlogda göstermek istiyorum. Yani buradaki e, normal şey esas yarın başlasın istiyorum. Bir şey diyordum. Ha. <laughs> Otele geldik. <laughs> Odada da jacuzzi var, tamam mı? Neyse ondan sonra Aybüke dedi ki tam dedi ben dedi sen çalışırken bir keyif yapayım <laughs> falan dedi. Ondan sonra jacuzziyi doldurmaya başladım. İşte ben içerideyim falan filan, bu işte ne bileyim üstünü falan çıkarıyor, bir şey yapıyor. Bir anda durdu <laughs> dedi ki Şavkay çok kötü bir şey oldu dedi. <laughs> Gülme efekti gibisin Aybüke. Ben de gittim Aybüke dedim ne oldu? Yere bir baktım, yer full su. Bu salak kendi içine girdiğinde <laughs> suyun daha fazla kalkacağını düşündü. Nitekim bu arada şunu da eklemek istiyorum gerçekten. Şurada oturuyordum, aklıma geldi, dedim ki ya dedim acaba Aybüke'ye söylesem mi? Hani bak düşünüyorsun değil mi? Hani tamamını doldurmuyorsun değil mi falan filan diyesim geldi. Ondan sonra dedim ki şimdi bana laf edecek. Ben mal mıyım ben Şavkay falan diyecek. Şimdi bana diyor ki ama insan bir söyler. <laughs> Gerçekten bir keyif yapacaksın ya. Şaka mısın? Ay şu an var ya o kadar güzel. Aybüke Hanım'ın ellerinden Bir şey vardı ya, bu size özel kahve istettim bakkalda.
Ay nereden aldın?
Niye bugün? <laughs> Ay nereden geldi?
Bakkaldan.
Bakkalda. Büyük ihtimalle bayağı güzel gün batacak şu anda. Dur göstereceğim. Bir şuna bakar mısınız? Ya bir ne kadar nokta gibi bir bakar, bir Allah aşkına bakar mısınız şuna? Bu nasıl bir şey? Bu arada ya burayı zaten oteli bayağı detaylı çekeceğim. Şeyde sanki sponsorluyum ben de, ne bu havaysa. Sanki şey gibiyim. Özel beni davet etmişler gibiyim otele. Yok, özel video çekeceğim yani kendisine ama ne yapayım, gerçekten çok güzeldi şu ana kadar. Yarın artık kahvaltısını falan da görürüz. Yarın böyle komple otel turu bilmem ne falan yaparım, gösteririm. Güzelse de öneririm. Yemek yemeye gidiyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Of. Hello. Şimdi biz şöyle bir şeye karar verdik. Ben zaten bu videoda Kapadokya'yı çok göstermek istemiyorum ya. Bunu daha fazla ne kadar söyleyeceğim bilmiyorum. Bir tane şeye geldik. Ko- Kolcuoğlu muydu buranın adı? Kolcuoğlu diye bir yere geldik, böyle kebapçı falan filan tarzında. Orada yemek yiyoruz. Bundan sonra da şarap alıp neden burada yediğimizi de söyleyeyim mi?
Neden burada yediğimizi de söyle.
Çünkü Multinet geçiyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim yani? Şirketim zaten zaten bir sürü para harcayacağız. Biz şöyle düşündük bu arada. Dedik ki bütün bu hani aşırı güzel mekan gezmesidir, elit yerlere gitmektir falan filan. Onları dedik bu cumartesi pazara salalım. Bugün edebimizle namusumuzla burada yemeğimizi yiyelim. Bakın lahmacun. Ben böyle yiyorum burada lahmacunu. Böyle dolu dolu, içinde salata doldurup yiyorum. Böyle yapalım. Ya mesela belki ben alkol falan alırım hani. Güzel de olur diye düşündüm. Zaten hani cumartesi pazar full dışarıda olacağımız için. Böyle bir güncelleme vermek istedim. Çocuklu aile var yanda.
Çocuk hale geçtim.
Çocuklu aile, çocuklu sülale var burada, sülale.
Mevlüt mi yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Bir şey söyleyeceğim. Şu an otele geldik ve dışarı çıkacaktık şimdi. Otelin dışındaki şeyle oturmaya gidecektik. Aybike'nin şu şalı aldığını gördüm. Ondan sonra dedim ki bir dakika dedim, sen bu şalı nereden aldın? Bavulumdan dedi. Ben dedim ki sen bu şalı mı getirdin? Ben de bu şalı getirdim. <laughs> Evet tamam, bu kadar da haber vermek istedim size. Çok önemli bir haber olduğu için. Bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en güzel eventini Allah.
Yo, böyle bir şey yapacağım belliydi senin imkansız.
Bence de çok belliydi benim böyle bir şey yapacağım.
Yavaş tamam, bırak bırak.
Neyse tamam. Şarap içip, yani ben şarap içiyorum. Şarap içip ve cips yiyip Friends izliyoruz. Dünyanın en güzel eventi. Gerçekten aşırı keyifliyim şu anda.
Ben var ya.
Bunu size şerefe yapayım. <laughs> Yüzüme bak Aybike. <laughs> Aa, çok komik. Neyse öyle. İlk önce biraz dışarıda oturduk ama dışarısı soğuktu biraz. Üşüdük yani.
Biraz üşüdük mü götümüz dondu.
<laughs>
Gerçekten.
Evet.
Hala bacaklarım üşüyor.
Abartma tamam. Abartma.
Bir şey ama son çıkışımız kötüydü.
Bir şey bir şeyi abartma. Bir şeyi abartma.
Son, son çıkışımız kötüydü.
<laughs> Bir şeyi abartma.
Şurada şey var ya. E, ne deniyor ona?
Kasa
Hayır ya, şu en altta.
çöp kül
Gerizekalı altta türlü yapıyorlar annemler içine. Anneannemler.
testi.
Şey bakır şey. Bir dakika göstereyim neymiş bir dakika.
Bakır mı? Bunun bir ismi var.
Aybike şunun adını soruyor. Testi kebabı abi.
Değil, testi değil.
Bakır değil. Biz bunu bir kere daha konuştuk. Yemin ederim biz bunu bir kere daha konuştuk daha önce.
Bakır.
Rengi değişiyor böyle yapınca. Neydi ya?
Ya bir dur.
Şunun adı.
Bir dur da bulacağım. Tas. Yok. Güveç.
Güveç, yemin ederim güveç.
Ay gerçekten güveç ya.
Güveç. Bakın burası şey. Ortam. Odayı da biraz göstermiş oldum ama artık o kadar olur. Neyse bu videoyu şu an kapatıyorum. Bu videonun sonuna geldik.
Aslında bu video hiç Nevşehir'e geçmeyecekti ama.
Zaten bugün bir şey yapmadı yani. Çok böyle Nevşehir'de gibi olmadığımız için bugün mağarada olmamız dışında.
Olsun.
<laughs> Bir sonraki videoda çok daha detaylı bir Kapadokya çekeceğim. Umarım yani yarından itibaren. Kendinize <laughs> Kendinize iyi bakın.
Kendinize cici bakın.
Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize çok öpüyorum. Görüşürüz.
Bye bye bye.
Bay bay.